Merhaba Pan.
Merhaba Cucu.
Hiç iyi görünmüyorsun tatlım.
Evet Cucu.
Ne oldu canım?
Farelerin kutladığı bir peynir bayramı var Cucu.
Ne güzel, bol bol peynir yiyeceksin demek ki.
Evet, orası güzel tabii.
<laughs> Peki canını sıkan şey nedir tatlım?
Bayram kutlaması için kardeşim Pin flüt, halamın oğlu Piko davul çalacak. Ama ben bir müzik aleti çalmayı bilmiyorum.
Merhaba Pan, merhaba Cucu.
Merhaba Pisicim.
Merhaba.
Neyin var Pan?
Bugün bizim peynir bayramımız.
Peynir bayramın kutlu olsun Pancığım.
Teşekkür ederim.
Madem bugün bayram, niye üzgünsün peki?
Çünkü bayramda kutlamalar yapılır.
Eğleneceksin demek ki. Ne güzel.
Evet güzel ama Pin ve Piko birer çalgı çalacak. Ben ise ıslık bile çalamıyorum.
Ay canım arkadaşım. Üzülme lütfen.
Baksana sen ne kadar güzel çalıyorsun şeyi.
Neyi?
İşte o elindekini.
Mızıkayı.
Adı neyse işte. Nasıl bir şey bu mızıka?
Mızıka nefes ve dille çalınan üflemeli bir çalgı Pan. Üzerindeki deliklere üfleyerek ses çıkarıyorsun. Al bak, elinde istediğin gibi tutabilirsin.
<laughs> Çok güzel bir sesi varmış.
İstersen sana mızıka çalmasını öğretebilirim.
Sahi mi?
Evet.
Yaşasın.
Mızıka, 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 sorunumu çözün çabukça. Mızıka, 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 haydi çaldır kendini bana. Mızıka, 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 üfledikçe şaşırt beni şarkınla. Mızıka, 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 bayıldım seni ben çalmaya. Ay! <laughs>
Kara karga, ver onu bana.
Kara karga dur bir dakika. Yaramaz kara karga. Niye aldın mızıkamızı?
Şu ileriki ağaçta biraz kestirmek için uzandım pisi. Tam gözlerimi kapattım uykuya dalacağım. Aniden berbat bir sesle irkildim. Sağa döndüm, sola döndüm. Ne yaptıysam bir türlü uyuyamadım. Bu ses beni çıldırttı gerçekten. Sesiniz benden bile beter.
Ne? Sesimiz senden beter mi?
Kara karga Aşk olsun, o kadar da abartmamalısın.
Abartmak mı? Berbattı gerçekten. Düşündüğümde bile çıldıracak gibi oluyorum. Ay!
Veremem mızıkamızı.
Vermem. Kulaklarıma aynı şeyin yapılmasına asla izin veremem.
Yakalayın onu pisi. Kara karga aşk olsun sana. Yakalayın onu pisi.
Vermem, vermem.
Ay.
<laughs> Vermeyeceğim.
Dursana kara karga.
Sesiniz benden beter. Götürüyorum işte mızıkayı. Çok kötü çalıyorsun.
Koş Pan, yakalayalım onu.
Yakalasanıza, yakalasanıza. <laughs> Yakalayamazlar ki. Yakalayamazlar ki. Ay, oy.
Bizden kaçamazsın. Şimdi yakalayacağım seni.
Ay. <laughs>
Tutuyorum.
Yakalasanıza, yakalasanıza. <laughs> Yakalayamazlar ki. Yakalayamazlar ki. Ay, oy.
Üzülme Pancığım. Bir şekilde sorunu çözeceğiz.
Ne oldu Pan?
Pana mızıka çalmayı öğretiyordum Kara Karga.
Hemen vazgeç öğretmekten pisi. O ne biçim sesti öyle? Pan çok kötü çalıyor.
Ben zaten hiçbir şey çalamıyorum.
Kara karga.
Doğru söylüyorum ama.
Bugün fareleri peynir bayramı.
Ha? Peynir mi? Guak. Peynirler nerede? Hadi gidip yiyelim hadi. Hadi hemen gidelim. Nerede? Nerede?
Kara karga aklı fikrim yemekti.
Çünkü peyniri çok severim ben pisi. Bak dinle. Geçenlerde ormanın kuzeyinde kocaman bir peynir parçası buldum. Tadını anlatamam. Mükemmeldi hele o kokusu.
Bana kutlamalarda çalması için mızıka çalmasını öğretiyordum.
Kutlamalar mı var? Hem de peynirli kutlama. Hadi ne duruyoruz, gidelim.
Dur bir lafımı bitireyim.
Tamam tamam.
Bayram kutlaması için ben mızıka çalacak. Ama sen mızıkamızı al.
Boş ver pisi. Baksana kara kargadan bile kötü ses çıkarıyormuşum ben.
Aslında Pan, yani ben demek istedim.
Vazgeçmek yok Pan.
İstemiyorum artık.
Ben de ilk başta çalamadım ama çalışarak başardım. Sen de başarabilirsin.
Ay, pisi ben ne yaptım böyle?
Gerçekten mi?
Elbette. Bazen bir sorun çıkar hayatta. Çözüm bulmak gerekir inatla. Sakın çözüm yok diye ağlama. Çözüm Aslında çok yakınlarda. Doğru bakarsan düşünürsün. Düşünürsen bulursun. Bulursan da çizersin. Çünkü asıl çizim sensin. Çünkü asıl çizim sensin.
Neyse kusura bakmayın. Ben mızıkanızı vereyim de şuradan sıvışayım artık, biraz işim vardı da. Hadi hoşça kalın. <laughs> Guak guak.
Ha bak mızıkamızı geri aldık. Hadi al dene.
Çalabilecek miyim sence?
Yeterince çalışırsan mutlaka çalacaksın Pan. İnan bana.
Tamam Pisi, sana inanıyorum. Bayramda ben de mızıka çalacağım. Yaşasın, yaşasın.
Çok yaşa Pan, çok yaşa. Ay. La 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 la. Pan beni yakalayamaz ki, Pan beni yakalayamaz ki, Pan beni yakalayamaz ki.
Şimdi yakalıyorum seni.
Ay. Elim sende.
Elim sende, elim sende.
Kaç bakalım, ben seni yakalarım. <laughs>
Yakalasana, yakalasana. Pisi beni yakalasana.
Dikkat et, düşeceksin.
Hı? Ah.
Pan, bir şey oldu mu?
Aa, Fino ne yapıyorsun burada? Merhaba Fino.
Merhaba Pino.
Merhaba.
Pino kim Pan?
Aa doğru ya, sen Fino'yla tanışmamıştın. Fino benim teyze oğlum Pisi. Fino bir çoban.
Çoban mı? O nedir?
Koyun, keçi, inek, manda gibi hayvanları otlatan kişilere çoban denir pisi.
Otlatmak mı? Otlatmak ne demek?
Bu hayvanlar otla beslenirler. Yani karınlarını otla doyururlar ya Pisi.
Evet.
İşte onların karınlarını doyurması için yardımcı oluyor.
Anladım. Sen yemek yapıp hayvanlara yediriyorsun yani.
<laughs> İlahi Pisi öyle değil.
Bu hayvanlar otçul, yani Pan'ın dediği gibi ot yiyerek karınlarını doyuruyorlar.
Aa.
Bizim gibi tabaktan yemek yemiyorlar.
Ya. Sadece ot yiyorlar yani.
Evet, benim işim yani çobanların işi de onları ot bulabilecekleri yerlere götürmek ve onların otları yiyerek karınlarının doymasını sağlamak. <laughs> Ya.
Anladım.
Ben onları sabah evlerinden alıyorum, kaybolmasınlar diye bütün gün yanlarında duruyorum ve sağlıklı bir şekilde akşam evlerine gitmelerini sağlıyorum.
Aa, çoban olmak istedim şimdi ben de. Peki bu ne?
Aa, bu teyze oğlu Fino'nun en iyi çaldığı çalgı.
Çalgı mı? Çalgı ne demek?
Müzik aleti yani. Bu bir flüt. Ağza götürülüp nefes üfleyerek çalınan bir çalgıdır flüt pisi.
Ay. Ay. Ay.
Ben pek çalamıyorum tabii. Pino çalsın da dinle.
Guak. Ha?
Harika. Kara karganın kokusunu alıyorum.
Kara karga mı?
Evet kara karga. Bizim yaramazlık yapmayı seven iyi kalpli arkadaşımız.
Guak. Benden mi bahsediyorsun Pan?
Merhaba kara karga.
Merhaba Pisi.
Hoş geldin kara karga.
Hoş bulduk Pan.
Seni teyze oğlum Fino ile tanıştırayım karga.
Merhaba Pino.
Merhaba.
Ne güzel flüt çalıyordun az önce. Ben flüt sesine bayılırım. <laughs>
Ben de bayılırım. <laughs>
Hemen flüte hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekmeliyim. Flüt. Hoş geldin flüt. Kara karga biliyor musun? Pino bir çobanmış. Buraya da koyunlarını otlatmaya getirmiş.
Aa, öyle mi? Ne güzel. <laughs> Ama ben hiç koyun göremiyorum Pisi.
Aa, kara karga doğru söylüyor. Koyunlar nerede Pino?
Aa, aman Allah'ım. Koyunlarım yok. Koyunlarım gitmiş. <laughs>
Eyvah, koyunlar yok. Ne yapacağız şimdi? Koyunlar kaybolmuş.
Koyunlarım neredesiniz?
Vay benim teyze oğlumun başına gelenler.
Koyunlarım.
Oy oy oy.
Koyunları bulmanın bir yolu olmalı.
Kim bilir nereye gitti koyunlarım. <laughs>
Benim geldiğim tarafta kimsecikler yoktu.
Bu tarafı doğru alayalım o zaman.
Hı? Burada yoklar.
Burada da yoklar.
Neredesiniz tatlı güzel koyunlar?
<laughs> Canlarım benim, canlarım. Neredeler acaba? <laughs>
Koyunlar neredesiniz yahu? Böyle güzel çoban bırakılıp gidilir mi?
Ben şimdi kime flüt çalacağım? <laughs> Kime? Benim flüt çalmamı çok severlerdi. <laughs> Hepsi hepsi hemen başıma şişirdi flüt çalınca. <laughs>
Hı? Demek flüt çalınca hepsi başına üşüşürlerdi, öyle mi?
Evet Pisi. <laughs> Ne buldun Pisi?
Buldum. Pino flüt çalacak ve flüt sesini duyan koyunlar da Pino'nun yanına gelecek.
He? Doğru ya. Koyunlarım benim flüt sesime mutlaka gelirler. Ama onlara nasıl duyurabilirim ki? Ya çok uzaktalarsa? He?
Keşke gökyüzüne çıkıp uçarak her yere yaklaşıp flüt sesini duyurabilsek.
İyi de kediler fareler uçamazlar Pisi.
Ama kargalar uçarlar. Guak ya. Hadi atlayın. <laughs>
Çok yaşa kara karga, çok.
Sağ
Pino sen flütünü çal. Biz de aşağıya dikkatlice bakalım guak.
Piko'nun koyunları neredesiniz? Hepimiz çok merak içindeyiz. Haydi çıkın ortaya, sevinelim hepimiz. Haydi çıkın ortaya, sevinelim hepimiz.
Sanırım işe yaramayacak. Hiçbir yerde yoklar işte, yoklar.
Evet, flüt sesine de gelmediler.
Hemen umutsuzlanmayın. Biraz daha çal Pino. Haydi çıkın ortaya, sevinelim hepimiz. Haydi çıkın ortaya, sevinelim hepimiz. İşte oradalar.
Koyunlarım, koyunlarım.
Evet, oradalar, oradalar.
Bulduk onları, bulduk.
İşte koyunlarım, koyunlarım benim. Koyunlarım, koyunlarım. İşte koyunlarım, koyunlarım benim. Koyunlarım, koyunlarım.
Karınca ailesini takip ediyoruz.
Nereye gittiklerini merak ediyoruz.
Bu ekmek kırıntısını ne yapacaklar acaba?
Kışa hazırlık yapıyorlar.
Evet Pisi, karıncalar çok çalışkandırlar. Kışın soğuk havada aç kalmamak için yazdan yiyecek biriktirirler.
Ya, o zaman şimdi evlerine mi gidiyor karınca ailesi?
Bence öyle.
Karıncalar bir ağaç kovuğunda ya da toprağın altında yuva yaparlar Pisicim. Yakınlarda yuvaya benzer bir şey göremedim ben ama.
Guak, bizim çocuklar neyin peşindeler acaba? Ha, peynir mi arıyorlar yoksa? En iyisi onları takip edeyim. Bakarsın peynir bulurlar, ben de yerim. <laughs> Guak, guak, guak.
Aa, piyano. İyi de piyanonun içinde karıncaların ne işi var, ne işi?
Piyano mu? O nedir pisi?
Piyano işte bu Pan. Piyano bir çalgı. Parmaklarla üstlerindeki bu siyah beyaz tuşlara basılarak çalınır. Ağır ve büyük bir çalgıdır.
Büyük olduğunu görüyorum. Karıncalar niye içine giriyor anlamadım.
Ben de anlamadım Pan.
Ay, sesi çok güzelmiş. Ben hemen hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekeyim şu piyanoya. Hayatıma hoş geldin piyano.
Siyah beyaz tuşlarıyla sesi eşsiz piyanoya yuva yapmış Karınca, piyano büyük gelir onlara. Do, re, mi, basa basa, şarkılar söyle piyanoyla. Büyük olmasına bakma, notalar sığmaz piyanoya. <laughs> Merhaba sevgili karınca kardeş.
Merhaba.
Merhaba.
Bu piyanonun içinde ne yapıyorsunuz karınca?
Kış yaklaşıyor, yuva yapmamız lazım.
Sizin kuytu bir yerde yuva yapmanız gerekmez mi?
Başka yer bulamadığımız için bu piyanoyu seçtik biz de.
Size yuva yapacak bir yer bulalım o zaman.
Bizim eve gelseler mi acaba?
Aileni sormadan karınca ailesini davet etmemelisin Pan. Ailen uygun olmayabilir.
Evet, haklısın. Peki ne yapacağız?
Kuytu bir yer bulmalıyız.
Ya da biz kuytu bir yer yapmalıyız.
Evet, karınca ailesi için yeri oyarak onlara bir yuva yapabiliriz.
Bu harika bir fikir ama yeri nasıl oyabiliriz ki?
Düşünelim.
Aa işte yardıma ihtiyaçları var. Hemen arkadaşlarımın yanına gitmeliyim. Guak. Merhaba Pisi. Merhaba Pan. Guak.
Kara karga merhaba.
Kara karga, hiç seninle uğraşacak durumda değiliz. Çok önemli bir sorunumuz var.
Hiç kibar değilsin Pan.
O da hep yaramaz ama.
Deminden beri sizi izliyorum.
Bizi mi izliyorsun? Neden?
Peynir aradığınızı düşündüm de o yüzden.
Bak demiştim sana değil mi Pisi? Bizim karga yaramazdır diye.
Kara karga yaramaz ama aynı zamanda da yardımsever. O bizim dostumuz Pan.
Haklısın Pisi. Sizi böyle görünce arkadaşlarıma yardım etmeliyim dedim geldim Guak.
Hayret.
Bu piyanonun senin yuvan olduğunu bilmiyorduk. Çok özür dileriz örümcek kardeş.
Hemen gidin buradan ve bir daha da asla geri geleyim demeyin, tamam mı?
Yeri oymamız ve karıncalar için orayı yuva yapmamız lazım.
Ben gagamla deneyebilirim.
Anladın mı?
Hı?
<laughs> Guak.
Harika. Aa, bu yuva bence harika görünüyor.
Bence de, bence de. Ama karıncalar.
Karıncalar nerede?
Karınca, karınca kardeşler neredesiniz?
Yoklar.
Hay Allah! Nereye kayboldular ki?
O kadar küçükler ki nasıl bulabiliriz onları?
Büyüteçlerimizi arayalım mı?
Evet, hadi arayalım.
Karınca kardeşler.
Karınca kardeşler, size yuva yaptık biz. Neredesiniz?
Aa, karınca kardeş, sen de mi şu kendilerine yuva arayan karıncalardan mısın?
Yuva arayan mı? Hayır, benim yuvam var. Bak burada hem de.
Aa,
Karıncalar, güzel yuvasız karıncalar neredesiniz?
ben bulamadım.
Ben de iyice baktım ama yoklar.
Ben de bulamadım.
Kendilerine başka bir yuva bulmuş olabilirler mi? Ne dersiniz?
Olabilir tabii.
Aa, siz duyuyor musunuz?
Evet, birileri yardım istiyor.
Şu taraftan geliyor.
Buralardan bir yerden geliyor ama.
Buradayız, buradayız, kurtarın bizi.
Kurtarın diyor. Bu ses kiminse kesin zor durumda.
Ay.
Nereden geliyor bu ses?
Ay.
Çıldıracağım şimdi.
Sakin olun, sakin olun. Bir duralım. Bizi duyuyor musunuz?
Evet, duyuyoruz pisi.
Aa, beni tanıyor. Siz kimsiniz?
Biz yuva arayan karıncalarız.
<laughs> Bulduk onları, bulduk.
Bir dakika Pan. Daha tam bulamadık. Bizi nerede olduğunuzu anlatmaya çalışır mısınız? Sesinizi duyuyoruz ama sizi göremiyoruz.
Biz de hiçbir şey göremiyoruz. Burası çok karanlık. Üzerimize de bir şey düştü. Hepimiz onun altında kaldık. Çok karanlık.
Ay, neyin altında olabilirler ki? Hemen bakalım.
Burada yok.
Burada da yok. Yoksa... Hehe, buldum buldum.
Sonunda buldum. Çok teşekkür ederiz size.
Yaşasın, bulduk onları.
Yaşasın, kurtulduk, kurtulduk.
Bugün Pan hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Flüte mi? Piyanoya mı? Mızıkaya mı? <laughs> Evet doğru, piyanoya, harikasınız. Hadi şimdi kağıt ve kalemlerinizi alın, kendinize harika bir piyano çizin. <laughs> O öyle güzel kalpli, işte pisi pisi. Sever öper herkesi, işte pisi pisi.